İçimi bir yangın sarar, mümin senin için ağlar. Ümmet sana umut bağlar, özledik seni ey Tahemo. İçimi bir yangın sarar.
Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala Ali-İmrân suresinin yüz seksen beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innamâ tuvaffawne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Ve mel hayâtud dünyâ illâ metâ'ul gurûr. Evet değerli Müslümanlar, muhakkak ki her nefis ölümü tadacaktır. Ancak yapmış olduğunuz amellerinizin hesabı kıyamet gününde vereceksiniz. Her kim cehennemden kurtulup cennete girerse o kurtuluşa ermiş olur. Dünya aldatıcı bir hayattan başka bir şey değildir. Evet değerli Müslümanlar, her nefis ölümü muhakkak ki tadacaktır. İster erkek olsun, ister bayan olsun, büyük olsun, küçük olsun, fakir olsun, zengin olsun, alim olsun, cahil olsun, Müslüman olsun, kafir olsun, her nefis muhakkak ki ölümü tadacaktır. Ölüm konusunda insanların arasında fark yok. Bütün insanlar ne kadar yaşarlarsa yaşasınlar, muhakkak ki bir gün gelip öleceklerdir.
Adem Peygamber aleyhissalatü vesselam bin yıl yaşadı. Nuh Peygamber aleyhisselam bin yıldan fazla yaşadı. Binlerce yıllar, yüzlerce yıllar yaşayanlar var. Ve en son Peygamber, kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem altmış üç yaşında vefat etti. Demek ki nasıl ki Firavun, Nemrud, Ebu Leheb ve diğer müşrikler, peygamberler, sahabeler vefat ettiler. Hepimiz muhakkak ki öleceğiz. Ancak ölümden sonraki durum nedir değerli Müslümanlar? Dünyadayken kişinin yapmış olduğu amellerin hesabı dünyada değil ahirette verecektir. Hazreti Ali dediği gibi dünya gittikçe geri gidiyor, ahiret ise gittikçe yaklaşıyor. Öyleyse dünyayı değil ahireti isteyenlerden olunuz. Bu dünyada amel var, hesap yoktur. Ahirette ise hesap var, amel yoktur. Her kim cehennemden kurtulup, ayetin devamında, her kim cehennemden kurtulup cennete girerse o kurtulacaktır. Cehennemden kurtulup cennete giren kimdir ey değerli Müslümanlar? İslam üzerine vefat eden kimsedir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak ve ancak Müslüman olarak ölünüz diye emir buyurmuştur Allahu Teala. Ve her kim kendini ahiret için hazırlamışsa, yani Allah'ın emirlerini yerine getirdiyse, bu kimse cehennemden kurtulup cennete girecektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde mealen şöyle buyurdu. Her kim cehennemden kurtulup cennete girmek istiyorsa, ona ölüm anı geldiğinde Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olsun. Yani Müslüman olarak ölsün ki cehennemden kurtulup cennete girebilsin. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Bu dünya aldatıcı bir hayattır. Yalancı bir hayattır. Büyük Üstad Şeyh Ahmed Rifai Hazretleri der ki, "Ed-dünya kezzâbetun mel'ûne." Dünya yalancıdır, mel'undur. Tathaku ala sahibiha. Kim ona bağlarsa onu kandırır. Men mâle ileyha buliye fiha. Kim ona meylederse, ona bağlanırsa başına bela olacaktır. Ve men mâle anha selime minha. Kim ondan uzaklaşırsa, yani dünyadan, dünya sevgisinden uzaklaşırsa o kurtulacaktır.
Hiye kel hayye leyyilun lemsuha katilun summuha. Bu dünya yılan gibidir. Derisi güzel, renklidir. Kişinin dikkatini çeker. Ancak zehiri öldürücüdür. Dünya da böyledir. Dünyanın gerçek yüzünü normalde görmüyoruz. Maskeli, güzel, çekici, eğlenceli, yani nefsin istediği şey genelde dünyada görünür. Ama bu bir maskedir. Yüzünün gerçek, dünyanın gerçek yüzünü görmüyoruz. Ancak ahirette bu kimse, dünyaya bağlanmış olan bir kimse, dünyaya dalmış olan bir kimse, gaflette olan bir kimse, ahireti unutmuş olan bir kimse kıyamet gününde pişman olacaktır. Allahu Teala hepimizi dünya için değil, ahiret için uğraşanlardan eylesin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.